Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın burada kimler var? Bugün sizlerle Roblox'ta. Neydi oyunun adı?
Korku.
Akıl hastanesinde gece.
Akıl Hastanesi'nde gece oynuyoruz arkadaşlar. Ama dördümüz de Melisa, İpek ve Elif ablalarıyla birlikte <laughs> dört, dört adam oynuyoruz arkadaşlar. Hastanede bekçilik yapacağız galiba. Biz doktoruz ama değil mi Elif?
Evet şimdi e, dört kişilik bir yere girmemiz lazım
Hadi bakalım gidelim.
Dört.
ama.
Birbirimizi kaybetmememiz lazım. <laughs>
Diyeceğim.
Buraya gelin, buraya gelin.
Hangisiniz?
Burası kimin yeri?
Girmeyin buraya.
Neredesin?
Girmeyin.
Hayır bir dakika, sen neredesin?
Bakın ortada duruyorum.
Hayır, hayır o dönem mi?
Saklanıyorum. E, dönün.
Bu.
<laughs> Tamam, tamam busun.
Bu ikinci dönem de benim.
Bu.
Bekleyin.
Be.
Tamam.
O benim ikinci.
Biri eksik yanımda.
Kimden?
Bekleyin.
Bekliyorum.
Girin.
Nereye?
Dört kişiliğe.
Ne?
Ha?
Dört kişiliğe.
Ha?
Dört kişiliğe koş.
Ben oturdum.
Oturun. Herkes
Oturdum.
Bu mu?
Oturdu mu?
oturdu mu?
Aa, ben bilmiyorum. Ha bu mu?
Oturdun mu anne?
Oturma.
Oturamıyorum.
Yer yok.
Çık çık.
Yer. Otur. Oturma.
Anne otur kalk.
Kalktım çıktım. <laughs> Biri oturmuş.
Diyeceğim.
Sen nereye gittiğini söylemiyorsun, tamam mı? Ondan sonra otur diyorsun. Hangisine oturayım?
Dört kişi oturun.
Tamam.
Oturun.
Bu da var, bu da var, bu da var.
Oturuyorum. Otur. <laughs> Oturdum. <laughs> Oturdum.
Otur otur otur.
Oturamıyorum yardım.
Kalk.
Ya of ya.
Hadi ben
Konuşan girip duruyor.
Kalk.
çıktım ben çıktım.
Kalk.
Orada biri var. Bizi bekliyor.
Evet bizi bekliyor. O zaman çok hızlı hareket edeceğiz arkadaş.
Enayi. Şuradakine girin. Şuradakine girin.
Kime gireyim?
İleride ön, ön üsttekine girin.
Ha şuna girdim.
Üsttekine girin.
O girdim. Benim yerime oturdu.
Otur otur otur.
Oh.
Elif çık.
Ya.
Oturuyorum, oturdum. Oturamadım.
Otur. Çıkın ya.
Tamam.
Çıkın ya.
Arkadaşlar çıkın.
Lan oyuna giriyor.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Oradaki çocuk orada bak, oturan gerizekalı var ya şimdi. O bizi takip ediyor. Biz oturalım. Şimdi oturun.
Herkes yok.
<laughs> Oturdum.
Ben buraya oturdum.
Hadi gel buraya gel.
Ya.
Oturdunuz mu?
Evet.
O kalktım. Ay kalktım.
Ya.
<laughs> Oturdum. Oturdum oturdum.
Oturamıyorum. Oturamıyorum.
O zaman çıkıyorum.
Şu an.
Çıktım çıktım.
Karışma.
İpek bağırma.
Bak oturdu enayi.
Sus. Bek.
Tamam biz şuraya oturalım.
Bak bir dakika. Hayır.
Ya bu da
Hayır o kalktı kalktı. Oturun. Oturun.
Herkes oturdu mu?
Oturdum ben.
Herkes oturdu mu?
Ben oturdum. Elif ben buradayım burada.
Kalkın. Oğlum hangisiniz?
Ben kalktım ki. Bir şey.
Hangisine oturacağız?
Hepiniz bir araya gelin. Valla geberteceğim sizi.
Annem oyuna girdi.
Hayır ben çıktım.
Tamam.
Hangisisiniz
Ben
Ben buradayım bak.
oğlum?
şu an birinin üstündeyim.
Bak şu dönenim ben bak. Bu dönenim.
Dönen kim?
Ben.
Şundan de benim.
Anne çok ortada bekliyorsun.
Bu da benim.
Gelsene buraya.
Neredesin? Sen neredesin Elif?
Bak köşe kısmına gel. İki yerin köşesine gel.
Sen neredesin?
Köşedeyim bak.
Ha tamam buraya mı geleyim?
Evet.
Buraya.
Oturun.
Oturamıyorum. Bir oturdum.
Oturdum, oturdum.
Çık! Ya o çocuk bir daha girdi.
Çocuk gibi.
Oturdum.
Çıktım ben. Bir şey söyleyeceğim. O çocuk bizi takip ediyor.
O çocuk.
Enayi çocuk. Yalnız kalmış.
Ee, nasıl ya? E, oynamak istiyor mu kimse?
Başlayacağım böyle şeyin içinde şimdi ha.
Herkes hangi koltuğa gitti? Bak şu an önümüzdeki koltuğa gitti.
O çocuk bizi takip ediyor şu an. Bak durdu.
Bak bir oraya oturuyor, bir buraya oturuyor. Bir oraya oturuyor.
Evet bizi bizi karıştırıyor. Evet o çocuğun yüzünden.
Ne yapacağız? Hangisine oturacağız?
Bir tane salak da orada durmuş duvarın kenarında.
Ot. Neyse evet o da şimdi oynuyor.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Duvar uçtaki, uçtaki, uçtaki.
Oturdum.
Oturdum.
Oturamadım.
Eh.
Ya!
Oturamadım.
Ya abla ya.
Hayır o çocuk orada oturdu geldi.
Anne ama o çocuk bekliyordu. Hızlı olacaksın.
Şimdi gelin oturdum.
Oturun.
Ben de oturdum.
Oturdum. Oturdum. İpek neredesin?
Ya çıkın ya.
Ya
Ama bir şey söyleyeceğim. İpek otur.
Ben girdim, ben girdim.
İpek,
Çocuk oraya oturdu.
Yanlış koltuğa
İpek şuraya oturuyoruz.
Tamam ben de oraya oturdum.
Tam en sondakine oturun.
Çocuk girdi.
Oturun. Oturun. Buraya.
telefon kastı, telefon kastı, telefon kastı.
Oturun. Otur.
Oturdum.
Evet oturduk çocuk.
Ben de oturdum.
Ay, evet başardık ya.
Ay.
Videonun beş dakikası buradayım.
Altımı işiyorum. Burayı sakın kesme.
Geliyorum.
Kesmeyeyim mi?
Çok komik.
<laughs> Ay.
Çocuk şimdi sıfır beş ben.
Altımı işedim be.
Arkadaşlar bir çocuğun yüzünden oyunu başlatamamıştık ama
Bir yere siz dediniz ya oturun diye. Ben gitmişim başka yere oturmuşum. <laughs>
bakalım inşallah oyun dediğimiz gibi güzeldi, bu kadar çektik.
Herkes Aa,
Ne oldu?
Arkadaşlar gece bir.
Ne bu? Hemşire.
Hemşire, tıbbi, polis. Ne oluyoruz?
kim olmak istiyor?
Ben ben
Hemşireyi seçiyoruz. Diğerleri kilitli.
Öyle mi?
hemşire hemşire seçemiyorum ben.
Ben de gözükmüyor. Hemşire olalım.
Ben de seçemiyorum.
Ben de şu an seçmiyorum.
Ya kendi seçsin o zaman. Zıplama bakımı.
Evet girmedi, bekliyorum.
Benim kafa ağrıyor. Ha, başım ağrıyor. Aa, biz şeyiz.
Bana bir ilaç verdi ya.
Aa ilaç. Ay hemşire gelmiş.
Hoş geldiniz.
Ay hasta gelmiş.
Ne istiyorsun? İlaç ver diyor. Tamam veriyorum ben. Siz merak etmeyin arkadaşlar. İlaç ver. Verdim.
Allah.
İlaç.
Birisi çok acı.
Arkadaşlar ilaç. İlaç istiyor. İlaç nerede?
Benim başa burada arkada ilaçlar var.
Ha, baş ağrı. Bu ne ağrısı?
Nerede? Ha bu.
Ben ben maviyi alıp veriyorum.
Tıbbi. Tıbbi. Mavi mi veriyorsun? Mavi oluyor mu?
Verdim bilmiyorum. Şükranlar dedi.
Ben de üçü aldım. Bakayım beğenmezse üçü vereyim. Aa gitmiş.
İkiyi ben de aldım.
Zeminleri temizlemeliyiz diyor.
Ben paspas.
O taraf değil.
<laughs> Nereye gidiyorsun anne?
Arkadaşlar paspas almam lazım. Şimdi aldım.
Aa biri geldi. Ödüm koptu.
<laughs>
Boğazım acıyor diye. Üçü verdi. Üçüncüyü verdi.
Ü- üç bendeydi. Bende üç.
Ver adama.
Veriyorum.
Ver o zaman.
Neredesin abi? Al. Üçü verdim. Hadi hoşça kal. Ee, süpürge elimde kaldı. Bari siz çok meraklısınız ilaç vermek.
Verdim.
Gelen biri olursa temizlik. Hadi temizleyelim arkadaşlar.
Banyoyu temizliyoruz.
Yine mi gidip süpürge alıyoruz?
Aa böcekler var burada.
Süpürgeyi aldık.
Paspaslı olmuyor. Bu nereye gidecek?
İlaç alacağız o zaman.
Bir yerde bir şey olması lazım.
Kocaman mı?
Burada.
Aa!
Ne oldu?
Gelin.
Banyodaki karıncaları öldür diyor.
Pek nerede?
Karınca mı var?
Nerede?
Aa yerde.
Üstüne tıklayınca öldürüyorsun. Tıklayın onlara.
Ha.
Ha.
Tıklıyorum ölmüyor gerizekalı.
Çünkü üstünde sık.
Nasıl ölmüyor?
Aha.
Ha.
Bir şey.
Aha bir cam kırıldı.
Aa kızlar.
Ne oldu lan?
Cam kırdılar.
Cam kırılma sesi geldi.
E buradan niye çıkamıyorum ben?
<laughs>
Senin oyun sesi biraz kısık anne.
Ha öyle mi? Biraz açayım.
Neredesin abla?
Buradayım.
<clears throat> Camı kim kırdı?
Süpür. Süpürge de elimde bu arada.
Aa, burası kırıldı.
Aa.
Neresi?
Pencereyi düzeltti ya.
Ee, biri bizimle oyun mu oynuyor kızlar?
Aa biri daha geldi sana.
Abla ne yapıyorsun orada?
My throat hurts.
Siz dışarı çıkmadınız mı?
I'll take medicine three.
Hayır, hasta geldi gel.
İpek versen.
Ben vereceğim.
Üç.
Dur.
Üçü ver.
Ben de vermiyorsun.
Üçü ver.
Abla.
Evet.
Neredesin lan?
Ambulansa baktım, geliyorum.
Ambulans mı var?
Hey adamım. O yine geliyor biri.
Abla İpek ver şimdi.
My stomach hurts. Can I get medicine two?
İki.
Ben alacağım.
Tamam ver. Evet arkadaşlar şu an e, bir şey olmadı. Bekliyoruz bakalım bizi ne bekliyor. Gece iki. F NAF iki gibi. Değil mi Elif?
Aa, bu
Evet.
Allah.
Elif'miş.
Zıp, kızlar.
<laughs> Heh.
Hasta geldi mi?
Şu an kimse yok.
Evet bakalım.
Aha.
Ne oluyor?
Ha geldi gene.
My head hurts.
Niye bozuluyor? Ha?
Başı ağrıyor.
Give me medicine one.
Başı ağrıyormuş. İlaç verin kızlar.
Bir. Bir.
Ben veriyorum.
İpek
Ver.
Evet.
eczacı gibi.
Tamam. İpek ilacı verdi.
İpek sevdi bu işi.
Teşekkürler. İyi günler. Şükranlarımızı sunuyoruz beyefendi. Sıradaki. Buyurun.
My head hurts.
Yine ben vereceğim.
Allah.
Ne istiyor İpekçim?
Give me medicine one.
Tamam, görevimize başlayın. Biriniz gidin paspası alın. Birazdan yerler silinecek.
Gene olur mu?
İpek arkadaşlar çok güzel görev yapıyor.
Thanks.
Bence olur diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Sıradaki biri geliyor. Ünlem var dışarıda.
Çok iyi.
Çöpleri ayrılmadan çöpü çıkmalıyız.
Sen çöp.
Çöp burada gelin.
Nerede?
Burada da var.
Ünleme gidin.
Ha, ünlem mi?
Aldım. Aldın mı çöp?
Ay çamaşır makineleri ne kadar kirliymiş.
Yok sadece sen aldın diyorsun.
Ha, bende o zaman çöpler şu an.
Evet arkadaşlar şu an e, olan bir şey yok hiçbir şekilde.
<clears throat> Buraya nereden giriliyor?
Evet. Gımın içine girdin ya.
Fark etmedim ama.
Aa ilkbahar geldi İpek, ilgilenir misin?
Give me medicine one.
Bu da biraz daha mı hızlı gelmeye başladı?
Evet yani hızlandı gibi arkadaşlar. Ben şöyle dışarı bakayım. Hmm.
Bence dükkanın içinde kalalım. Olay olursa.
İpek veremedin mi?
İpek
Elif bir çekilirse vereceğim.
Heh.
Thanks.
Pardon.
evet gitti arkadaşlar. Ne diyor? Zeminler kirli gözüküyor arkadaşlar.
Yani.
Süpüreceksiniz.
Bununla değil, diğer paspas alacağız.
Başka paspas mı yapılıyor? Siz orada süpürürken mutlaka dışarıdan bir şeyler oluyor biliyorsunuz.
Bilgi ver.
Anne sen de gelip yardım eder misin bize?
Ben dışarıdayım İpek, Elif.
Anne gel sen de süpür bari etkileşimin olsun.
Bakacağım ki etkileşim değil. Biri gelirse göreyim ha.
Biz iş yaparken biri gelmez.
Öyle oluyor yani, cam patlıyor ya.
Merak ettim. Siz devam edin. Güvenli buralara kızlar.
Bir anda girdi de korktum.
Evet.
I'll take medicine three.
Bu arada onu girerken görmedim. Hayalet gibi girdi. Evet arkadaşlar. Bakıyor musunuz? İlaç istiyor.
Elif veriyor.
Thanks.
Tamam.
<clears throat>
Bakalım.
İpek nereye kayboldu?
Gelen var mı?
Dışarı.
Biri daha geliyor arkadaşlar. Şu an her şey temiz gözüküyor.
My throat hurts. I'll take medicine three.
Hmm, bakayım bunlar çalışıyor mu elemanlar?
Herkes üç alıyor.
Çabuk çalışın. İşinizi yaptığını görmeyeyim. Yatmak yok.
Thanks.
Teşekkürler. İyi günler.
Aa,
Kim bağırdı lan?
Ses ne lan?
bir şey açıldı.
Hey.
Bir kuş mu?
Bir kuş muydu?
Aa, kuş burada ölmüş.
Arka bahçeye geliyorum.
Kurbağa mı?
Kurbağa mı öldürmüşler?
Aa, elimde.
Aa, ambulansın kapı. Arkadaşlar ambulansın kapısı açık. Kim açtı?
Kuş.
Koş.
Kuş elimde. Kuşu nereye götüreceğim?
Anne sen bizimle değilsin ki sen.
Merhaba canım.
Abla.
Ne oluyor? Anne?
Çöpün olduğu yerde beyaz suratlı biri vardı. Arkadaşlar.
Anne sen önceden gittiğin için bize gelmiyor jumpscare'ler. Bizimle sırayla git.
Ha...
Ben görmedim. Aa görüyorum.
Kuşu çöpe attım.
Selamun aleyküm.
Canım benim, o bir şey değil, o maske.
Anne o maske ya.
Kim taktı maskeyi?
Maske paralı.
Oyun bile gelmiyor.
Şey var içeride.
Ha, maske mi o? He?
Paralı.
Anne sen bizimle gelir misin?
Yangın, yangın çıkmış.
Yangın çıkmış.
Sen olaydan çok uzak kalıyorsun.
Olaylara uzak kalmıyorum.
Bekliyor.
Kim?
Yangın.
Kalırsın. Gel gel buraya gel.
Elif sen git, sen git. Sen niye beni bekliyorsun? Git görevini yap.
Senin görevin yok. Herkes yapıyor görevi.
Thank you. İkinci gece.
<clears throat> Abla.
Bana göre değil.
Bu odada, bu odada, bu odada.
Hangi odada?
Bu.
Bu.
Oo, her yerdeler.
Sen önden git diyorsun. Sen arkadan git.
Fare. Nerede? Aa, fare.
Bas onlara.
Ha, öldürüyor muyuz?
Bas.
Ha, basalım. Fareler, fareler, fareler. Fareler, fareler, süpürge.
Yatağın altına kalmış bir tane.
Ha, süpürmen gerekli değil.
Aha.
Nesi
Bitti.
Bir yatağın altında.
yatağın altında.
O çıkmıyor.
Aa çıktı. Gitti.
Hoş geldiniz.
My stomach hurts.
Ne istiyorsunuz? Mideniz, karnım acıktı diyor.
Can I get medicine too?
Bu anne yıkamacı da vardı ya, tombik.
Evet evet hatırladım. Buyurunuz ilacınızı.
Ha, evet bu adam.
Thanks.
Thanks, you're wonderful. Elif sen mi veriyorsun?
Ya hadi kaçalım.
E hastaneden kaçın demişti ama.
Hastane alanlarından kaçın.
Ay merhaba canım.
Canavarın sesi.
O çocuk girdi, canavar gibi girdi. Söyleyeyim size.
Bu.
Evet ben direkt çıktım, yüzüme geldi.
Ya hayır. Bir şey olacak.
Olabilir arkadaşlar.
Işıklar yandı mı?
Ama dışarı...
Ne oldu lan?
O ne be? Kapı çaldı.
Kapıda bir şey oldu bu içeride.
Kimde?
Bu ünlem olan kapının içinde.
Açalım.
Girelim.
Aç. Aç.
Gir anne. Aha.
Selam. Kimse var mı? Aa, merhaba canım. Bakayım.
Temizle diyor.
Ha. E, kim kapıyı çaldı o zaman? Arkadaşlar şu el feneri...
Ben bir şeyler temizliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar el feneri alınıyor mu? Aa, el fenerini aldım.
El feneri, evet el feneri alın kızlar.
Alınıyor mu el feneri?
Ben de aldım.
Elektrik gidecek o zaman.
E, bok yedik. Bey! Ne oluyor?
Gürültüyü araştır, görev de bu.
Gürültüyü araştır. Kim var?
Ben odalara gidip bakıyorum.
Selamünaleyküm. Alo.
Hala orada ünlem var. Bir şey eksik yaptık.
Ne?
Evet, şurayı eksik yaptık.
Bir kedi gördüm sanki arkadaşlar. Burada dışarıda kimse yok kızlar.
Ünlemde kim ne yapıyor?
Ünlemde pıs dedi.
Odayı temizlemeliyim. Ben yaptım.
Yaptın mı?
Bir daha gelecek o zaman.
Kimse yok. Bu arada ay merhaba canım.
Ne olmuş lan?
Aa, adamın yüzüne bakın.
Nasıl öyleydi?
Adam kanlar içinde.
Aynen.
Ha.
Komik olan.
Yok, ışıklar çok açınca mı oldu? Biz niye ışıkları açıyoruz adama? Bembeyaz gözüktük. Bembeyaz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, biz halen gecedeyiz. Oo, sen merhaba. Aa, vurulmuş mu bu? Yok. Problemi varmış.
Benim oyun donmuş ya. Bende kimse yok şu an.
Gerçekten mi?
Ha bak.
Ha, bekle, belki düzelir. Yeni biri gelirse. Arka...
Ha, gitti.
Nereye git?
Ne oldu? Güç kesilmiş gibi görünüyor. Git önden.
Bakıyorum, dışarıdan mı?
Hayır, içeriden.
Ha, içeri mi? Tamam.
Yürü.
Güç kesildi.
Ünleme git.
Ünlem dışarı gösteriyor.
Dışarıymış.
Tamam, dışarı çık. Arkada herhalde büyük ihtimal.
Tamam ben...
Açacaksın.
Neredesiniz?
Önden annem gitsin. Önden annem.
Merhaba canım.
Ünleme gider misin?
Gidiyoruz ya.
Bana doğru geliyorsun.
Selamünaleyküm. Kimse var mı orada? Biz geldik de gücümüzü yapmışsın.
Oo, ta oraya.
Gideriz.
Oo.
Beni nereye götürüyorsun güçsüz? Geliyorum şimdi yanına. Oo, sen burada ne yapıyorsun? Bu kim?
Aç.
Gücümüz.
Hayır, şuraya bak.
Ha.
Bak bakın.
Basılı tut.
Basılı tutalım arkadaşlar. Gücümüzü çalıştıralım. Evet, şu an doluyor. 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 Doluyor.
Ne oldu?
Kim güldü? He? Efendim?
Eve git, eve koş.
Eve gidemem.
Eve koş.
Oy! Ünlem var mı? Merhaba canım.
Kim oluyor biri?
Öldüm diyor.
Aa,
Ay, aa, bu kim ya?
Biri, biri beni öldürdü.
Annem niye öldü?
çok geride kaldı.
Annemin tek hatası İpek.
Niye? Tek hatası diyor. O şeyi ben yaptır, yaptım.
Ben yaptım.
Ölmedim.
Size?
Ölmedim.
Kim?
Öldü annem.
Öldüm diyor.
Öldün diyor işte.
Ölmüşüm.
Oo, biz devam ediyorduk İpek'le.
E siz devam ediyorsunuz. Ben, evet. Neyse arkadaşlar, bu oyunda böyleydi. Çok bir şey anlamadık. Kimi aldı öldürdüğünü de görmedim beni ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir dahaki Roblox oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.